Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu elektrostatik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri TYT Fizik Elektrostatik 1. test, test B olacak sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 9. sınıf fizik kitabının da bir parçasıdır arkadaşlar. Ki ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum her iki kitabında. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda ilgili kitaplarda bulunan tüm testleri arkadaşlar sırasıyla konu anlatımlı detaylı şekilde bulabilirsiniz. Ben çok çalışıyorum, daha fazlasını istiyorum sevgili öğretmenim diyen arkadaşlarım için de MEB kazanım kavrama testleri, tekrar testleri, çalışma soruları, çalışma defteri, OGM materyal soru bankası, mobil uygulamalarını da şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğun kitapların da ayrı ayrı hem matematik hem de fizik derslerine ait oynatma listeleri kanalında mevcuttur. Oynatma listesi sekmesinden bulursun ki ben sen kolay bul diye bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum bağlantıları. O linklere tıklayarak kolaylıkla erişebilirsiniz. TYT için gelen sevgili arkadaşlarım bunlara baksın 9'lara arkadaşlar. Bakın TYT 10. sınıf sevgili 9'lar 10'a geçince siz de bunlara bakmayı unutmayınız. AYT için de 11-12'ler. Gördüğünüz üzere TYT için ayrıca arkadaşlar mezuna 3 adım TYT matematik, 3 adım denemeler arkadaşlar. AYT için de yine 3 adım AYT, mezun B kazanım kavramalar. Bunlar da kanalımda mevcut. Yine videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah, bakalım ne diyor. İletken X ve Y küreleri, X, Y küreleri artı yüklü yüklüdür. Artı, artı. X küresi nötr iletken küre çubuğuna, arkadaş nötr. Evet. Dışarıdan Y küresi ise içeriden şekildeki gibi dokundurulmaktadır. Buna göre höbülüp lüp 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 yargılarından hangileri doğru olabilir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz son kısımları nötrdür. O ondan yük almıştır, vermiştir. Bunu inceleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, şu kürelerde iç kısımda hiçbir elektrik yükü olmaz. Nötr olur arkadaşlar. Neticesi nötrdür. Öğretmenim bunun artıları ne oldu? Bu arkadaş buraya dokunduğunda sevgili Y küremiz nötr oluyor sevgili arkadaşlar. İçerisinde nötr olduğu için bu artılar nereye gitti? İşte bu artılar sevgili arkadaşlar dış kabuğa geçer. Dış kabukta kalır. Bu arkadaş da artı. Son neticemiz budur. Buna göre değerlendirme yapacağız. Şunları unutma sevgili arkadaşım. İçerisi her zaman nötr olacaktır. Buraya yüklü bir parça dokundurduğumuzda dokunduğumuz parça da nötr hali alacaktır. Buna göre Y küresinin son yükü nötrdür. Evet, yaptığımız analiz neticesinde de söyledik zaten Y nötr olacak. X küresiyle küre kabuğu arasında yük alışverişi olmuştur. Evet arkadaşlar, artı artı bunlar birbirleriyle yük alışverişinde bulunurlar. Çünkü neden? Dokunduruldu. X küresinin son yükü negatiftir. Hayır, artıyla başladı arkadaş. Artıyla sonucunu bitirir.
Hocam bu artı bu artı nasıl yük geçişi oldu? Arkadaşlar farklı yük miktarları olduğunda mesela artı 15 artı 10 bunlar 10 ya da 11 diyelim. Bunlar 13'te buluşacak ya. Böyle alışveriş gibi düşün yani. Evet, olabilir diyor zaten. Olabilir mi? Tam aynı olsalar olmaz. Olabilir dediği için arkasında duruyoruz arkadaşın. 1 ve 2 diyor, D'yi işaretliyorum. 2 ile yoluma devam ediyorum. Diyor ki başlangıçta nötr olan X iletkeni arkadaşlar, başlangıçta nötr bu arkadaş. Cismi topraklandıktan sonra artı yüklü iletken Y cismi şekilde gibi yaklaştırılmıştır. Yük dengesi sağlandıktan sonra höbülöp löp löp löp, bak o yüklüdür bu yüklüdür. Yargılarından hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar baştan analizimizi yapalım. Şimdi bu arkadaş topraklanması ne demek sevgili arkadaşlar? Buradaki eksi yükleri aşağıya çekmesi demek. Yani dolayısıyla eksi yükleri bu arkadaş aşağıya doğru çektiğinde, eksi yükler toprağa gittiğinde, topraklamanın anlamı o zaten. L kısmı arkadaşlar nötr olur. Nötrlenmiş olur. Artıyı da ben buraya yaklaştırdığımda kalan eksiler de sevgili arkadaşlar burada birikir. Tamam mı? Son raddede göreceğimiz resim budur. Sağ ucu nötrlendiği için topraklanmak. Topraklamak zaten nötrlemek anlamına gelir arkadaşlar. Topraklamanın sanayiye gitsen öyle derler zaten sana. Dolayısıyla K ucu da bu arkadaşa yaklaştırılmıştır. Eksi kalan eksi yükler de burada birikir. Okuyalım. K ucu eksi yükle yüklüdür. Evet, yaptığımız analiz sonucunda vardığımız neticede o zaten. L ucu eksi yükle yüklüdür. Hayır, nötrdür çarpı. L ucu artı ile yüklüdür. Hayır, hayır, nötr. Tamam, bitti, konu kapandı. Yalnızca bir diyor, A'yı acımadan işaretliyor. Geldim 3 numaraya. Arkadaşlar yine hikaye değişmiyor. Bak. Birbirine dokunmakta olan yakılıtkan ayaklarla zemine tutulmuş nötr ve iletken. Hepsi baştan nötr, nötr, nötr. Elektroskopla şekilde gibi düzene kurulmuştur ve nötr elektroskop. Bu arkadaş da nötr. Nötr ki bak yapraklar kapalı halde. Artı yüklü olsa açık olursa, eksi yüklü olsaydı açık olurdu yine de. X cisme yaklaştırarak dokunduruluyor. Bu süreçte Y küresine bağlanmış elektroskopun yapraklarının hareketi ve yük dağılımı için ne söylenebilir? Olabilir diyor. Arkadaşlar bak hikaye şu. Hikaye başlarken buralar nötr, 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 nötr. Hop olayda eksi giriyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bütün resme baktığında tüm sistem eksi yüklü değil mi? Heh. Ben bunu dokundurduğumda bu eksiği bunların hepsi paylaşacak arkadaşlar. Ama nasıl paylaşacak biliyor musun? Ben bunu yaklaştırmaya başladığımda buradaki eksiler sevgili arkadaşlar şu eksiler ittiği için şu tel üzerinden de buraya doğru harekete başlayacaktır. Şuralar eksi olacaktır. Tamam mı? Tamam.
Daha sonra sevgili arkadaşlar ne olur buralar eksi olunca hop yapraklar şöyle bir açılır. Çünkü eksiler eksiler geldi. Daha sonra ne olur? Daha sonra yaklaştırdığımda, dokundurduğumda arkadaşlar artık bütün bu eksileri bütün sistem kendi arasında paylaşır. Dolayısıyla buradaki eksilerin bir kısmı eşit dağılmak üzere şuralara geri dönerler. Yani burada 4 tane eksi yazdım ya mesela 3'e düşer, 3'e düşer. Dolayısıyla ne olur? Önce bu yapraklarım önce bir açılır. Çünkü çok fazla elektrik eksiler oldu. Daha sonra bu eksilerin bir kısmı dağılmak, ortak dağılmak üzere buralara hareket ettiğinde de arkadaşlar bir kısmı gider. Yani birbirlerine itiş gücü azalır. Dolayısıyla yapraklar biraz kapanır. Nitekim A şıkkı da onu diyor. Elektroskopun yaprakları önce açılır, sonra biraz kapanır. Hikaye bundan mütevellit arkadaşlar. Tamam. Diğerleri elektron yaprağı açılır sonra tamamen kapanır. Tamamen zaten kapanamaz. Yüklenmiş olacak. Elektronun yaprakları kapalı kalır. Nötr kalması demek ortada şey var olmaz. Nötr kalması lazım. Elektron önce artı sonra eksiyle yüklenir. Ortada artı diye bir şey yok zaten. Full eksi çarpı. Önce eksi sonra artı alakası yok. Okey tomento. Nefissimo. Let's go number 5. Number 5 deyip 4'ü açtım. Number 4. 4'te devam ediyoruz arkadaşlar. Bir öğretmen buradan kendilerine selamlarımızı gönderiyoruz. Elektriksel kuvvetin etkilerini gösterebileceği basit bir deney tasarlıyor. Bir balonu saçına birkaç defa sürtüyor ve daha sonra ufak kağıt parçaları yaklaştığında kağıt parçanın balona doğru çekildiğini gözlemliyor. Şurada kağıt parçaları, hop burada da elektrikle yüklenmiş balonumuz var. Bu arkadaşları yukarı doğru çekiyor. Hatta şurada bir tanesini görelim. Çekti. Yer çekiminin etkisi ihmal edilmediğine göre. Tamam. Sen hareket kuvveti de biliyorsun sevgili arkadaşım. Bu şimdi bak havalandı, yukarı çıktı. Yer çekiminin etkisinin ne demek? Şu ağırlık var değil mi? Bu kağıdın bir ağırlığı var. Minnak da olsa var. M çarpı G. Arkadaşlar bu yukarı doğru hareket ediyor ise demek ki sevgili şu balon da bu arkadaşı yukarıya doğru bir F kuvvetiyle çekiyor. Bu F kuvveti sevgili arkadaşlar şu G'den büyük ya da eşittir. Eşit olsa sabit hızla çeker. Büyükse hızlanarak çeker değil mi? Güzel. Löp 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 yangılanan hangileri doğrudur bakalım. Balon sürtünmeyle elektriklenme sonucu yüklenmiştir. Evet yüklenmiştir. O yüzden arkadaşlar bir elektriksel kuvvet oluşturmuştur. Bu F kuvveti elektriksel kuvvet ki arkadaşı çekiyor. Doğru değil mi? Doğrudur hocam. 2 numara. Balonun kağıtlara uyguladığı elektriksel kuvvet kağıtlara ağırlığından fazladır. Evet ağırlığından fazladır ki bu arkadaşı yukarıya doğru çekebilmişim. Kağıtlar da balona elektriksel çekim kuvveti uygular. Arkadaşlar biri bir cisim bir cisme bir kuvvet uyguluyorsa diğeri de kuvvet çiftleri gibidir. Diğeri de diğerine kuvvet uygulayacaktır ki şimdi diğer sorularda zaten bunları göreceğiz. Birbirlerine yani etki tepki demek yanlış olabilir ama bir nevi onun gibi kuvvet uygularlar. Biri Balon kağıda uyguluyorsa kağıt da bu arkadaşa uyguluyor demektir. Evet. Alayına doğru dedik. 5'te yolumuza devam edelim. 5 numara diyor ki ne? Uçtu geldi sahnedeki yerini aldı. Yatay zeminde tutulmakta olan yüklü KLM yüklü iletken KLM küren birbirine etki alanlarındadır, adı altındadır. Şekildeki elektrik alan kuvvet çizgileri arkadaşlar elektrik alan kuvvet çizgilerinin yönelim modelleme verilmiştir. KLM cisimlerin elektriksel yüklerinin büyüklükleri sırasıyla Q, QK, QL, QM. Yani bunlara öyle diyeceğiz. Olduğuna göre höbülöp löp löp eşitsizlikler var. Yargılardan hangileri doğrudur? Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi sevgili arkadaşlar? Şimdi 7. soru var. Michael Faraday'ın modellediği elektrik akımları vesaire. Ben olsam bu soruyu daha önce çözerdim. Çünkü buradaki bilgileri biz burada kullanacağız. O da şu. Şimdi ben bu arkadaşların yük miktarını nereden bileceğim? Verilmemiş. Arkadaşlar yük miktarlarını veren önemli bilgilerden biri çizilen elektrik alan kuvvet çizgi sayısı ile yük miktarı ters değil doğru orantılıdır. Yani ne kadar çok çizgisi varsa o kadar fazla demektir. Şimdi L ile M'yi kıyaslıyor. Bak M'de 1, 2, 3, 4, 5 tane var. L'ye geldiğimizde arkadaşlar bak L'den 1 var, 2 var, 3, 4, 5, 6, 7 var. Burada da 7 var. L M'den büyük. L M'den büyük mü? Doğru. Şimdi hocam bunları saydın ama K'den de olabilir. Evet sevgili arkadaşlar. Bu arkadaşlar ortak. Hem K'nin hem L'nin. Bak şimdi K ile L'yi kıyasladığımda bunlar zaten ortak. Ortak. Burada tekrar tekrar saymaya gerek yok. Ama bak L'nin buradan fazladan artı 2'si var. Artı 2 dedim fazladan 2'si. Bak bu arkadaşın 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Yani K L'den büyük. Çizgi sayıyoruz arkadaşlar. Kuvvet çizgi sayısı yük miktarı ile burada yanlış diyeceğiz ona. Doğru orantılıdır. Çizimler öyle gösterilir. O zaman eşittir diyemiyor. 3'e geldiğimde K pozitif yüklü ise L ve M negatif yüklüdür. Onun da analizini şöyle yapalım arkadaşlar. K artı yüklü ise. Bak bu arkadaş artı yüklüyse bak bunlar birbirlerini çekmişler. Birbirlerine doğru giriyor çıkıyor. Demek ki bu arkadaş eksi olur. Şimdi buraya geldiğimde bak kuvvet çizgileri birbirine itiyor. Yani aynı yüklüler. Bu arkadaşlar da eksi eksi olur. Ne dedi? K pozitifse L ve M negatif yüklüdür. Doğrudur. Hadi diğerini de analiz edelim de hatırı kalmasın. Bu arkadaş eksi olsaydı arkadaşlar birbirini çektiği için artı olacaktı. Bunlar da birbirini ittiği için artı olacaklardı. Hadi hatırı da kalmamış oldu. Okey tomento mu? Nefissimo. O zaman diyor ki ne? 1 ve 3 diyor ve D şıkkını işaretliyor. Let's go number 6. 6 ile devam ediyorum sevgili arkadaşlar. 6 şöyle seslenir bana. Ey Şimşek hocam der. Yatay zeminde tutulmakta olan şekildeki belirten K, L cisimlerin elektriksel yükleri sırasıyla artı 5Q artı Q. Aralarındaki mesafe D kadardır. Güzel.
K cisminin L cismine uyguladığı elektriksel kuvvet şekilde belirtilen yönde F1 kadardır. L cisminin K cismine uyguladığı elektriksel kuvveti F2 olduğuna göre höbölöp löp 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 ifadelerin hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar önceki soruda da konuştuk. Bak bunlar birbirlerini itiyor. Neden itiyor? Aynı yüklüler. Bu arkadaşın F1 itecekse bu arkadaşın da yönü sola doğru F2 şeklindedir. Ve sevgili arkadaşım şunu asla unutma. Bu daha büyük, bunun uyguladığı kuvvet daha büyüktür deme. F1'in büyüklüğü F2'nin büyüklüğüne eşittir arkadaşlar. Bak büyüklüğü ben böyle gösteriyorum ki büyüklük <laughs> bende kalsın, şey olsun diye. İşimi garantiye almaya çalışıyorum her zaman. Ama şöyle gösterirsen de olur. F1 eşittir F2 desen de kabul edilir. Çünkü bak yukarıya vektör işaretini koyarsan, koyuyorum şimdi. Bak bu gösterim yanlış. Vektörel olarak ters yönde oldukları için yanlış. Ama F1 eşittir F2 desen vektör işareti koymadın ya, bu doğru olur. Dolayısıyla arkadaşlar bunu böyle, vektör işareti koydun mu o zaman bak biri eksi olmalı. F2 eksi F1 kadardır ya da F1 arkadaşlar eksi F2 kadardır. Bunlar da doğru gösterimdir. Aha da doğrudur. Çünkü bak biri sağa biri sola. Tam zıt yönde olurlar. Zıt yönünü böyle gösteriyor. F1 F2'den büyüktür. Zaten hemen çürüttük. Bunlar birbirine eşit olmalıdır. D mesafesi artırılırsa F1'in büyüklüğü azalır. Arkadaşlar bunu söyleyebilmek için alemi cihan olmaya <laughs> gerek yok. Çok fizik bilmene de gerek yok. Bu arkadaşlar birbirlerine elektriksel kuvvet uygulayacak. Sen bunların aralarını açarsan herhalde birbirlerine uyguladıkları kuvvet azalır. Ama matematiksel olarak da gösterelim dersek sevgili arkadaşlar, bu arkadaşın şöyle bir formülü var ya. D çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Vay arkadaş. Yani ben bunu, bak bunu ezberlemen gerekmiyor. Zaten ÖSYM de artık senin için bunları ezberle demiyor. Kitap var, internet var. Bunları kitaptan bulursun arkadaş. Ben bunları niye kafamda tutayım değil mi? Ama hesap kitap yaptıkça aklında kalır. Arkadaşlar benim buradan anlayacağım şu. Bak F kuvveti, şurada pardon K'ya, bu D mi yazma? K sabit. K sabitiyle doğru orantılı. Q yüklerle doğru orantılı. Mesafenin karesiyle de ters orantılı arkadaşlar. Ters orantılı. Yani mesafe arttıkça F kuvveti azalır. Matematiksel olarak budur. Zaten mantıken de böyledir değil mi? Eline iki mıknatıs bile alsan yaklaştırdığında daha kuvvetli iterler. Uzaklaştırdığında daha az iterler yani. That's all yani. Bunu söyleyebilmek için de dediğim gibi alemi cihan olmaya da gerek yok. 1 ve 3 diyor, D'yi işaretliyor. Ay bunun formülü neydi? Ters miydi? Doğru muydu? Değil mi sevgili arkadaşlar? Biraz mantık yürütelim. Geldim bu 7. soruya. Zaten 5'te konuştuğumuz şeyleri burada okey okey deyip geçeceğiz 7'de. Michael Faraday arkadaşlar modellemesini yaptığı elektrik alan kuvvet çizgileri ile ilgili höbölöp löp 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 yargılarından hangileri doğrudur?
Pozitif yüklerde başlayıp negatif yüklerde zorlanır. Doğrudur arkadaşlar. Artıdan eksiye doğrudur. Artıdan çıkarlar. Hop eksiye doğru. Eksi de içeri doğrudur. Artı da dışarı doğrudur arkadaşlar. Bu da aklında olsun. Yani artı bir yükü gördün mü? Şöyle anlarsın. Dışarı doğru ise bu hangi yük dediklerinde artı diyeceksin. Şöyle verdi içe doğru. Tahmin et bakayım bu ne dediklerinde eksi diyeceksin. Tamam mı? Doğrudur arkadaşlar. Artıyla başlar, eksiyle sonlanır. Birbirini hiçbir zaman kesmezler. Evet arkadaşlar, birbirini kesmeyecek şekilde modellenirler. Çizilen elektrik alan kuvvet çizgi sayısı ile yük miktarı ters değil doğru orantılıdır. Ne kadar çok çizgisi var ise o kadar kuvvetlidir arkadaşlar. Kuvvetle doğru orantılıdır. Çarpı. 1 ve 2 diyor, C'yi işaretliyor. Let's go number 8. 8 şöyle seslenir. Says to me. Ha, bu biraz kazık olmuş açıkçası. Bu benden sorarsanız 11. sınıfla karışmış arkadaşlar. TYT'cilere daha çok sorulmuş gibi. 9. sınıftan çözemeyen arkadaşlarım varsa alınmasınlar. Ama ben sana anlatmaya çalışacağım. Yükleri artı 3 ve eksi Q. Bak artı 3Q eksi Q. Noktasal cisimler yatay zeminde şekilde bir tutulmaktadır. Buna göre yüklü cisimlerin K, L, L, M, M, N noktaları arasındaki oluşturdukları bileşke elektriksel alan. Hayda, hayırlı işler. Arkadaşlar bu elektriksel alandan girmiş artık. Elektrostatiği aşmış yani, soru mu bulamadınız? Bu 11. sınıf yani. 9. sınıfa sorulacak soru değil bana sorarsanız. He löp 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 hangileri doğrudur? K, L, L, M, M, N arasında şu yönde bu yönde. Arkadaşlar burada yapacağımız hareket de şu. Bunları değerlendirirken buraya artı 1 kulompluk test yükü derler. Test yükü koyuyoruz. Şimdi ben bunu koyduktan sonra bakarım. Hem L hem L'deki hem de M'deki arkadaşlar buna bir kuvvet uygulayacak. Bunlar artı artı olduğuna göre bunu bu bir itecek değil mi arkadaşlar? İtecek. Şimdi bu artı bu eksi olduğu için bu arkadaş da bunu çekecek. Şimdi sevgili arkadaşım hangisinin kuvveti daha fazladır? Bir kere bunun mesafesi çok, bunun mesafesi kısa. Hem yükü fazla hem de yükü az. Ne yazdık? F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare dedik ya. Ki bilmene de gerek yok. Yani şu artı 3Q'nun uyguladığı kuvvet daha devasa olur. Dolayısıyla K ile L arasında arkadaşlar elektriksel bileşke elektriksel alan ne yöne doğru? Sola doğru. Yani eksi x yönünde olur. Doğrudur. Değil mi? Hepsi bu kadar yani. Şimdi geldim ikinci kısma. LM arasına yine artı 1 Q'yu yerleştir arkadaşlar. 1 kulombu. Bak artı ekledim ya. Şimdi bu arkadaş bunu çekecek. Artı eksiği çeker. Doğrudur. Artı artıyı iter zaten. Artık şeye bile bakmam. Bu uzun, bu büyük. Bu bunu itecek, bu bunu çekecek. Olayın artı x yönüne doğru oldu. Cereyan etti. Gayet açık ve seçik ortada. MN arasına geldim. Yine artı 1 test yükümü koydum arkadaşlar. Olaya bakıyorum. Şimdi bu eksi bunu çekecek. Çekti mi? Çekti hocam. Yakın olduğu için bayağı kuvvetli çeker. Ama küçük. Ama bak bu arkadaş da sevgili arkadaşlar şu uzaklıktan artı artı bu arkadaşı itecek.
Bak hangileri doğrudur yargılarından? Ha, MN arasında 0 olabilir. Arkadaşlar biri sağa itiyor, biri sola itiyor. 0 olabilir diyor. Bak bu arkadaşlar bu şuradaki mesafelere bağlı olarak mesafeler verilmemiş. Artı Q'nun nerede olduğu da MN arasında nerede olduğu da çok önemli, belli değil. D mesafesine bağlı. Bu arkadaş sağa da olabilir, sola da olabilir, sıfır da olabilir. Çünkü öyle bir nokta gelir ki şu sola olan yükle sağa olan yük birbirini dengeler. Yük sıfır olabilir. Konu kapanmıştır. Edirne. Okey Tomento. Nefisli mi? Bence testin en kolay sorusu. 9'da eğer bunu öğretmek istiyorsan buradaki öbür zor sorulara hiç gerek yoktu. Bak ne kadar kolay bir soru, dinle. Düşey düzlemde şekilde gibi dinamometreye bağlı artı Q yük cisim yer çekimi etkisinin ihmal edilmediği bir ortamda tavana asılı bir şekilde dengededir. Şekildeki L noktasına sırasıyla X ve Y cisimleri getirildiğinde dinamometrede okunan değerler ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Arkadaşlar bir kere vay dinamometre yerleştirildi. Ya dinamometre neydi? Nasıl çalışır? Arkadaşlar bunu yerleştirmesinin sebebi şu. Ya buradaki kuvveti ölçeceğim ya Şimşek diyor. Sana buna dinamometre vermeyip T verirdi. İşte T gerilmesi artıyor azalıyor da diyebilirdi. Dinamometre vermesinin sebebi buradaki ağırlığı ölçecek yani. Ölçer. Hani ağırlığı dinamometre ölçüyor ya kuvvet. İşte bu yani. Mesele bu. Vay dinamometre verdiler diye karalar bağlamanın bir anlamı yok. Şimdi bakalım. X cismi getirildiğinde dinamometrede okunan değer artıyor. Arkadaşlar X'i getirdiğimde artması için ne olması lazım? Bu arkadaşın aşağıya doğru bunu çekmesi lazım. Ha, X'te. Y cismi getirildiğinde dinamometre okunan değer azalıyor. Arkadaşlar Y'yi getirdiğimde azalması için ne olması lazım? Benim şunu parmağımla yukarı itmemle aynı şekilde Y bunu yukarıya doğru itmiş demektir. Zaten şimdi sorunun devamını bile okumadan bu arkadaş artıysa X'in bunu çekmesi için X'in eksi, Y'nin bunu itmesi için de artı olduğu için bunun da artı olması lazım. Oo, ben kafadan zaten analizimi yaptım bile. Gel okuyalım. Buna göre X cismi nötrdür. Ha sevgili arkadaşlar. İtmesi dedi. Tabii çekmesi için bu arkadaş nötr de olabilir. İlla eksi olmak zorunda değil. Nötr de olma durumu olabilir değil mi? Ha. Olabilir diyor ya bana. Ha, olabilir dediği için ayıktım zaten. Olabilir. X cismi nötr olabilir. X cismi negatif yüklüdür. O da olabilir. İkisi de olabilir. Çünkü nötrleri arkadaşlar artı da eksi de çeker. Nötr her halükarda çekiliyor. Tamam demir mesela. Y cismi pozitif yüklüdür. Vallahi bu da doğru çıktı. Alayına yine doğru dedik. Yaptığımız analiz doğru çıktı. Anlaştık mı arkadaşlar? Nefissimo. Sevgili arkadaşlar testi tamamlamadan önce burada testin başında hatırlattım. Testleri sana tekrar hatırlatıyorum. Burada görmüş olduğun tüm testlerin tamamı kanalımda mevcuttur. Pek çoğunu da bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Orada bakmayı ihmal etme. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.